Çok kıymetli Demirörenli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Burası Gümüşhane'ye bağlı Demirören Köyü. Sımsıcak insanları, güzel doğası, mis gibi havası, yemyeşil dağları, uzayıp giden yolları. Baksanıza yeşille mavinin uyumuna. Gri çatılı evleri, dağları, bayırları, ovaları. İnsanın şu dağlara koşarak çıkıp kendini yuvarlayası geliyor adeta. Bulutlara bakar mısınız? Sanki elimizi uzatsak tutacakmışız hissi veriyor. Pamuk pamuk bulutlar tepemizde. Dağların eteklerine kurulmuş bir köy burası. Yol kenarında eski evler. Bu evlerin tarihi tam iki yüz elli senelikmiş. iki yüz elli sene. Dile kolay. Kaç kuşak yaşamıştır bu evlerde? Ne acılar, sevinçler yaşanmıştır. Bu taştan duvarlar nelere tanık olmuştur kim bilir. Baktıkça düşünüyoruz. Bir zamanlar ışıkları yanan, bacası tüten, mis gibi yemeklerin yapıldığı bu evler şimdilerde harabe. Köyümüzün muhtarıyla biraz sohbet etmek istiyoruz. Bakalım bize köy hakkında neler anlatacak.
Demirören Köyü Muhtarı Ekrem Hayal. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Ömrüm köyde geçti. iki bin dokuzda başladık, üç dönemdir devam ediyoruz. Üçüncü döneme devam ediyoruz. Köyümüz Gümüşhane iline kırk beş kilometre uzaklıktadır. Okulumuz bin dokuz yüz doksan üçte kapandı. Ondan sonra köyümüz taşımaya bindi. Sobran beldesinde taşıma yapılıyor. Şu anda üç tane öğrencimiz var. Taşımayla gidip geliyor. Köy geçimimiz besicilik yapılıyor. Hayvancılıktan burada duranlar uğraşıyorlar. Köyümüzün çoğu gurbette. Ağırlık İstanbul'da. Köyüm şu anda elli beş hane. Nüfus oranım da aşağı yukarı yüz altmış yüz yetmiş tane şu anda oturan var. Onları üst üste yapmanın şeyli amacı kuruması için. Beşinci ayın yirmisinde tökülürler. Altıncı ayın yirmisinde kesilirler. Bir ay, bir buçuk ay kalarak kurup kumul vururlar. Biz onlara kumul derik. Kumul vurup kışın tandurda, genellikle tandurda yanıp tandır lavaşı onlarda bitiyor. Onlar da zehir olmuyor pişirmede. Onu da kullanıyoruz. Güveç yemeği orada kullanıyoruz. Bir de sobalarda yakıyoruz artık. Şimdi odalar, eskiden odalar yoktu. Sadece tandır. Yakıp millet toplanıp tandırın başına soba olarak kullanıyorduk. Bu belgeseli köyümüze hediye eden İsmet Yıldırım'a teşekkürler ederiz. Ümraniye Belediye Başkanı.
Muhtarımıza çok teşekkür edip yanından ayrılıyoruz. Yol kenarında otlayan inekler manzarayı şenlendiriyor. Biri kameramıza takılıyor. Tabii biz buraların yabancısıyız. Daha fazla ürkütmeden uzaklaşıyoruz yanlarından. Çeşit çeşit çiçekler yol kenarında. Sarılı, pembeli çiçekler. Şu iki arıya bakın, rızıklarını bulmuşlar sarı çiçeklerden. Burası eski Demirören Okulu. Taşımalı eğitimden dolayı şu an kapalı durumda. Köyde erkekler genelde köy konağında sohbet ediyorlar. Köyle alakalı kararlar, sıcak sohbetler burada yapılıyor çay kahve eşliğinde. Acılar, sevinçler burada paylaşılıyor. Köy konağının önünde bir de çocuk parkı var. Köyün çocukları burada oyunlar oynuyorlar. Çocukluklarını tam çocuk gibi yaşıyorlar böylesi güzel bir köyde. Bazı evlerin yanlarında seralar yer alıyor. Burada sebze meyve yetiştiriyor köylü. Sonrasında da bu güzel topraklarda yetişen mahsulleri afiyetle yiyorlar.
Bu mis gibi havada uyuyup uyanmak nasıl da güzeldir kim bilir. Dağlara bakın, uçsuz bucaksız dağlar. Aralardan yılan gibi kıvrılan yollar. Manzaranın keyfine diyecek yok. Burası da Demirören Köyü Camii. Caminin içinde çini desenli taşlar ve ahşap kullanılmış. Köyün tam ortasında bulunan cami, tek minare ve tek şerefeli olarak inşa edilmiş. Üst üste dizilmiş tezekler uzaktan kocaman bir kaktüsü andırıyor. Bu tezekler kışın yanmak amaçlı kurutuluyor. İçlerine biraz ot, biraz saman konularak bu şekilde güneşin altında bekletiyorlar. E burası köy. Her şey doğal olacak tabii. Hüseyin Bey'le olan röportajımızı izleyelim isterseniz. Bakalım bize neler anlatmış.
Hüseyin Hayal. Demirören Köyü, bin dokuz yüz elli altı doğumlu. Burada doğdum. Ee, dokuz on yaşına kadar burada e, durduk. Ama yazları gider, her yaz Trabzon'a gider gelirdik. Her yaz e, geliriz. Ha, İlkokula burada başladık. İlk bin dokuz yüz altmış dört yılında e, ilk e, okul yoktu bin dokuz yüz altmış, yol da yoktu bin dokuz yüz altmış dört yıllarında yol da yoktu. Okul geldiği seneler yol geldi altmış dört yılında. İlk burada kayıt olduk. E, dört ay burada okudum. Kayıtımı Trabzon'a aldım. Okulda tezek, buranın yakacak şeyi odun yok. Yani her öğrenci bir tezek getirdi. Yani yakacağını karşılardı. Ee, bir öğretmen vardı. Bir, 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 okulun o, bir, bir sınıf bir, iki, üç, dört, beş ilk birden başladı tabii.
Bura, bura zaten yayla. iki bin beş yüz rakım. Daha ne olsun yani burada şimdi mesela yeni yeni biz e, yani şu sıralar fasulye ekiliyor. Eskiden fasulye veya seracılık böyle şeyler yok yani teknoloji gelişti de bizde yani şey diyoruz. E, şimdi biraz yani tezek şeyi yakacak de tezek şeyi kalktı. De, devletimiz kömür veriyor şimdi burada. Zaten burada fazla kışın şimdi şu anda fazla hane durmuyor. Üç hanemiz var. Üç hane duruyor. E, yani yakacağı nispeten devlet şimdi kömür veriyor. Tezek cinsi de kalktı yani yakacak olan.
Hüseyin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Evet, gezimize devam edelim. Yol kenarında köyün mezarlığını görüyoruz. Tüm ölmüşlerimize dua okuyup ayrılıyoruz buradan. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Buradaki komşulukları bir düşünün. Nasıl da güzeldir. Bir haneden diğer haneye geçmek sadece birkaç adım. Nasıl da sıcak sohbetler, nasıl güzel yardımlaşmalar vardır burada. Herkes iç içe, huzur içinde yaşıyor bu köyde. Biz de geldik, huzura tanık olduk. Eski günleri yad etmek için Orhan amcamıza kulak verelim.
Şehirde duracak daha doğrusu yerimiz de yok. Yani eski insanların şehirde evleri pek bulunmazdı. Köy halkı olarak okuyamadık yani gidemedik. Çok da aslında sevdiğim bir şeydi. Genelde arkadaşlarımız yani ben bu köyün ilk mezunlarındanım yani. altmış dört yılında okula burada hemen bu yan kenarımızda duran binanın üst katında okula başladık ve burada bitirdik okulumuzu beş sene. Efendim başka okula gidemedik yani. Okul hayatımızda zaten sonbaharda okullar başlıyordu. Genelde insanlar çift tarım işleriyle uğraşıyor. Harmanlar falan bittikten sonra okul başlıyordu. E, tabii bizim için bir dinleme de oluyordu okul aynı zamanda. İşten, çobanlıktan mesela hayvanını bekleyen, tarımla uğraşan insanlar vardı. Hatta bizim büyüklerimiz vardı. on beş yaşında okula girmiş, yirmi yaşında mesela okulu bitirmiş insanlar vardı. Yani onlar da öyle bilhassa vardı. E, biz de okulda tabii hem ders yapıyorduk hem de teneffüslerde mesela genelde teneffüslerde Efendim sana söyleyeyim işte birdir bir, çizgi oyunları, efendim çelik çomak. Okulumuz çok güzel geçti yani. O, o günleri inan özlüyorum yani. Hatta eski resimleri görüyorum. Şu gördüğün arkadaşların hepsinin resimlerini izliyoruz bazen. O günleri hatırlıyorum. Elektrik yokken kardeşim burada kara lamba. Yani kara lamba yanardık. Bir de bu şişeli lamba diyorlar on üç on dört numara. Onların yandığı evler güzel evdi yani, ışık aydınlık ev. Şu gördüğünüz camide mevlitle senede bir kere bir mevlid oldu kışın iki kere mi ne? Burada lüküs yanardı. Bizim ev en son evdir, karşıdaki ev. Biz bu ışığı gördüğümüz zaman evde durmuyorduk. Bak bayağı bir ışık var diye dışarıda onu izle, merakla izlerdik yani. O günler tabi Allah razı, razı olsun şimdi yaptılar memleketimiz her şeyi dört dörtlük. Tabi bu insanlar şükür kıymet bilmez. Bu nimetlerin hakkını biz nasıl vereceğiz bilemiyorum.
Nasıl da özlemiş çocukluğunu, anlatırken o günlere gitti. Bizi de götürdü. Teşekkür ederiz Orhan amca. Demirören köyünde doğup büyümüş, Ümraniye'de şu an ikamet eden vatandaşlarımız biraz da olsa hasret giderdiler sanırız. Doğrusunu söylemek gerekirse biz de sizin köyünüzü gerçekten çok sevdik. Demirören köyünden hatıralarımızı yanımıza alarak ve bir gün hep beraber burada buluşmak üzere ayrılıyoruz.